Herkese merhabalar. Mesut ve ekip intikam için harekete geçecek. Arka sokaklarda efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Tunç Güneri'nin vurulmasından sonra Mesut ve ekip adeta intikam için ve aynı zamanda Gülo'yu kurtarmak için harekete geçecek. Gülo Urfa'ya kaçırıldı biliyorsunuz. Ekip de Gülo'nun peşinden Urfa'ya gidecek. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Gülo ve Tunç kurtulsun ve evlensin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Gerçekten aksiyonun en üst seviyelerde yaşandığı bir bölüm. Urfa'da tabii ki de bölümün son sahnesinde hiç istemediğimiz bir durum yaşanacak ve Mesut Güneri vurulacak. Maalesef ki Mesut'un durumu kritik olacak. Peki sizler Mesut komiser veda etsin ister misiniz? Arka sokaklara etmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Umuyoruz ki Mesut komiser kurtulacaktır. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.